Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'dan ziyaret. Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Kırşehir İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Yılmaz Zengin'e yeni görevinde hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Yılmaz Zengin ziyarette sözlerine şöyle devam etti.
A İ T V'miz Yönetim Kurulu Başkanımız kıymetli Hasan Eraslan abi sağ olsun Cumhuriyet Halk Partisi grubunu ziyarete geldiler. Şahsımız ve partimiz adına yine müsaademiz kendisine teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Tabii ki e, A İ T V deyince bizim için A İ T V'nin çok önemli yeri vardır. on dört yıl il başkanlığı yaptığım süre içerisinde hep yanımızda olmuştur, hep desteklemiştir. Yani basının görevini, gereğini en güzel şekilde yerine getirmiştir. Ve aynı zamanda hiç de bir menfaat gözetmemeksizin Kırşehir'in sorunlarını hep birlikte tartışmışızdır. Kırşehir'le ilgili ne yapmamız gerekirse hep beraber birbirimize destek olarak da, da bize katkılar sunmuştur. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Ve Ankara'da bir misafirimiz Kırşehir'e geldiğinde, genel başkan yardımcılarımız, genel başkanımız, grup başkanlarımız geldiğimizde bizde büyük bir telaş oluşmaktaydı. Neden? İşte basın yer verir mi, yer vermez ama kıymetli Hasan Eraslan abim her zaman kapısını açmıştır. Tüm gelen misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamıştır. Ve yapması gerekeni yapmıştır. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Basın bizim için çok değerlidir, çok kıymetlidir. Basın halkın kulağıdır, gözüdür. Eğer basın susturuluyorsa, eğer basın bir şeyler yazıp çizemiyorsa o ülkede ciddi anlamda bir demokrasi bir eksikliği var demektir. Ama Hasan Eraslan abi, A İ T V'miz bu konuda özel bir şekilde demokrasinin gereğini en güzel şekilde yerine getirmiştir. Bu anlamda İl Genel Meclis olarak da kendisine yürekten teşekkür ediyoruz. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi olarak da iki yüz elli iki köyümüze hizmet etmek için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Biz her zaman şunu söylemişizdir, milletimizin yanında yer almamız gerektiğini düşünüyoruz. Millet devlet oluşturur ama devlet millet oluşturamaz. Ama bazı basınlarda farklı farklı şeyler yansıtmaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi şunlara karşı, bunlara karşı. Değerli Kırşehir hemşehrilerim, biz yapılan hizmete asla karşı değiliz. Doğru hizmetler her zaman desteklemişizdir. Meclisteki bulunan diğer siyasi parti il genel meclislerimizde bunu hep istişare içerisindeyiz. Eğer devletin çıkarını, menfaatini korumak, efendim söyleyeyim, kollamak, hizmete engelse biz bu görevi devam edeceğiz. Etmek zorundayız. Devlet bizim devletimizdir. Vatandaşımızın verdiği vergileri devlet nezdinde en güzel şekilde idare etmesinde, harcama konusunda, hizmet konusunda Cumhuriyet Halk Partili olarak da milletimizin ve devletimizin yanında. Biz hiçbir zaman şahısların yanında değil, devletimizin yanında ve milletin yanında görev ve sorumluluk bilincini hareket etmek zorundayız. Bir kez daha A H İ T V'mize çok çok teşekkür ediyoruz ziyaretlerinden dolayı. İnşallah daha güzel günler hep beraber yaşayacağız. Bu arada da hazır yakalamışken de Ahi bayramımızı da kutluyorum.
Cümlemizin, hepimizin İnşallah.
İnşallah güzel şeyler olacak. İnşallah güzel şeyler olacak. Güzel şeyler olmasını da Cenab-ı Allah'ta da hep beraber niyaz ediyoruz. Teşekkür ederiz. Saygı ve sevgilerimi sunuyoruz.
Seçimler olduğunda ben e, tüm İl Genel Meclisi'ne seçilen arkadaşlarımı partilisi ayırmadan hepsine tebrik ettim, başarılar diledim ama C H P grubunu ziyaret etmekte geciktim. E, kusura bakmayın. E, bugün C H P grubunu ziyaret ettik. Grup Başkanı Yılmaz Bey'e ve diğer üyelere, arkadaşlara ayrı ayrı başarılar diliyorum. Allah hayırlı hizmetler nasip etsin. Bizim Anadolu'da çok güzel bir söz var. Allah mahcup etmesin derler.
Amin.
Allah mahcup etmesin. Hayırlı hizmetler yapacaklarına inanıyorum. Heplerine, hepsine başarılar diliyorum.